Biz dün haklı bir tepkimizi gösterdik. Hakkımızı aradık. Evet, yanlış yaptılar. Hakem yanlış yaptı. VAR hakemi yanlış yaptı. AVAR hakemi yanlış yaptı. Tamam ama tepkimizi gösterdik. Hakkımızı da her platformda savunacağız. Ona emin olabilirsiniz. Hiç kimseye de hakkımızı da yedirmeyeceğiz. İnşallah bundan sonra daha aklı başında, daha iyi adaletli yönetecek hakemler atanır. Olması için de ben şahsen elimden geleni de yapacağım. Federasyona yine destek vereceğim. Yine Merkez Hakem Komitesi'ne destek vereceğim. Ama bu bazı kendini bilmez hakemleri, yanlı hakemleri, tetikçi hakemleri eminim ki federasyon temizleyecek. Temizleyecektir, ona inancım tam. Temizlemesi için de elimizden geleni de yapacağız. Ama tepkimizi gösterdik. Dün bitti. Kimseye haksızlık yapmayacağız. Kimseye, herkese misafirperverliğimizi göstereceğiz. Gelip burada bizi hakkıyla yenenleri de alkışlayacağız. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama bunların temizlemesi için benim susmayacağıma emin olabilirsiniz. Ama artık sosyal medyada değil, giderek hakkımızı arayarak, konuşarak bunları dile getireceğiz. Onun için sizlerden ricam, Adana Demirspor taraftarına nasıl yakışıyorsa öyle hareket edelim.
Buraya bakabilir miyim başkanım?
Öpüyoruz değil mi hepsini?
Haydi dağılıyoruz hadi.